Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Eskişehir'de bölüm bölüm gezeceğim yerleri göstereceğim. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz, bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi Şelale Park'a geldik. Buradan buraya çıkıp böyle bütün Eskişehir'i görebiliyorsunuz. Şurada ağaçlıkların arkasında kubbe gibi bir yer var. Orayı da daha sonra çekeceğim arkadaşlar. Tabi bölüm bölüm söylemiştim en başta. Hatırlıyorsunuz.